Evet 2025 Worlds yarı finalinin rövanşı Genji KT mücadelesi. Worlds yarı finalinde KT Rolster. Genji üstünlük sağlamış ve finale çıkmıştı. Ama tabii bu sefer LCK sınırları içerisindeyiz. Kore sınırları içerisindeyiz. E Genji yine bu seriye favori olarak geliyor. Bizim LCK'den biraz son zamanlarda alıştığımız Jace Perma devam ediyor. Jace Hazır ve Ambesa İlk Nikomal Fight ve da gitti Genji'den. <laughs> Rise açık ve şu ana kadar Rise yani ligin en iyi mid laner gibi duruyor. Oyunun şu an en iyi mid laner gibi duruyor pro ama alınmadı. Cancı rakam ve Zinza mı öyle kapattı draftı. Yani Talia'ya karşı bu kadar dive opsiyonuyla oynamak tabi Yone ve Rumble aldıktan sonra anlayabiliyorum biraz bu kadar dive oynamalarını da. Dün şart mıydı emin değilim ya. Jarvan'la falan belki daha iyi olabilirdi. Emin de Ezreal'a gitti. O kadar Dyer'a karşı kendimi savunayım dedi. Ya yani 2025 olsa Talia bu kompü başına yener. Ama bu sezonki Talyadan damage çıkmıyor abi. 2026 Talya'sı hiçbir şey yapmıyor. Bu yüzden JG'nin çok malzemesi varmış gibi geldi bana dive anlamında ve demo canlılığında. 2025 talyası bence net yenerdi bu maç ama şu an bu sezon bunu söyleyemiyorum yazık ki. Bu arada e, atak speed botu aldığınızda arkadaşlar orta koridorda oynarken atak speed botunun orta koridorda güçlendirilmiş hali lifesteal veriyor. O yüzden yönelerin yası olarak hatta midlane'deki Eddie akşam gibi şampiyonların falan lifestyle eşyası almasına gerek kalmıyor. Bakalım öyle bir şey gidecek mi Chovy'e? daha krit odaklı bir şeye gidecek mi bu falan? Ulti falan da attı. Chovy kesmeye çalışıyor. Drow da geldi. Bidinin flash'ı yok ama. Hala ölmedi ama ölecek yani Wiggins'i. Böyle yok. bir Kili de bırakmaya çalıştılar. Boss düşmez. Orta koridorda jungler ve supportların karıştığı 3 ve 3'te Ali'ye aldı Cenci. Evet ikinci ejderi de alıyor. 2005 altın öndeler bak. Hiçbir şey yok ortalıkta. TP geliyor. bütün CC'yi kaza attılar. Az hareket edemedi ya. Arusu boşa gitti arkada. Ejderi de aldılar. İki tane de kill aldılar. 4000 altın fark oldu bir anda. Ortada hiçbir şey yok. 4K gold'luydu oldu orada. Evet bir ruler ölüsü geldi. Bak haritada hiçbir görev yok. Orta koridorda bir ruler ölüşü.

How is he going to be okay though? now, going down very low himself. As now Canyon looking to try and get in there, but it's perfect. That's his extraordinarily durable Chovy, not able to find too much of a target, but its sole point on the table. And Genji, I think, is just able to take it. not be engaged from KT, but they just weren't quite able to find Ruler. I feel like that was their target. We're able to connect on him, and as a result.

Sanki onu da alacaklar gibi. Bir doğrucalı çoğu oyunun üstüne. O dönemeden öldü mü? Play öldü. Ha Ezil'in ölmüş. Ne oluyor? Botta dive var. Bir de de Rakan öldü. Tamam çok gereksiz şey yaptı bu arada. Açık gözlük yaptı. Dümdüz kuleye vursalar alıp çıkarlardı pozisyonuna yani Hiç gereği yoktu. Ya tamam Ezreal kastı. 3-0 Ezreal da iki tekli koridora karşı Ezreal tek başına zor iş. Yine çökmeye geliyorlar. Yine ulti yok. Ama kaz ölmedi. Kaz ölmedi. Yaz 5 kişi play yaptı Keyfir olsun. Diğer taraflarda bir şeyler kaybetmemeleri lazım. E, play it verler. Çok bir şey olmaz. Bir tane play plate'den bir şey olmaz as Ghost still has the unbreakable will, but he might need to use it a little bit earlier than he'd otherwise want to. As the dragon continuing. Bunu çektiler. Bunu ve Kenyon terste kaldı. Ben verim alamadılar ama Talia duvarından da. Rambul ultisi geldi. bayağı verimsiz. Gerçi bir çarpıyormuş ama. Hayda giremedi Kate Rose'ın türlü. Ay, i̇yi yöne ultisi geldi toplamaya. Onları az cencinin ama kimse ölmedi ha. Herkesin canı çok az ama kimse ölmedi hakikaten ya. Tüm canları toplasan bir kişilik canı var ha Cenci'nin. Cenci'nin eşyalara bakın arkadaşlar. Sonya <laughs> Vadi Yaren Leandre. Hakkı 24. 3 eşya. 16 level. Abi toplayını böyle oynamak lazım ya. Cashback, <laughs> cashback galiba her şey almak lazım. <gülüyor> <gülüyor> lazım. Galiba keşbeki her şeyi almak lazım ya. Topla yine bir keri gibi kullanmak lazım artık. Bu santeler bu vazgeçilsin abi bu işten. <laughs> %8'ini geri alıyorsun harcadığın gold'un. Hesaplayalım ne kadar almıştır. Dur Çovi'ye ultiyle kaçmaya çalışıyor. Ve kalabalık çöktüler bu arada. Sektirdiler Çovi'yi.

Evet, çok fed, çok fed. <laughs> çok fed de değil aslında. Yani buna fed ya fed dememiz için işte <laughs> gerçi 5-0 oldu şimdi de. <laughs> 50 saniye sonra Eldir var. Alder da çözülür oyun zaten. Yeti <laughs> bu arada mecburen savaşacak yani. Yaz Alder alsalar bile kaybedebilirler biliyor musunuz? Öyle bir fark var. 11 bin altın fark var yani. <laughs> Flip the elder. Yeah. I think Genji should not flip the elder. Buradan Duro geldi Perfect bitti öldü bile Perfect Ha Eldar çıkmadan kestiler abi Yetmeyecek ki Eldar çıkmadan dümdüz koşup kestiler bu arada Dümdüz düm koşup kestiler harbiden he Bitti yani Minyon gelmemiş İki tane minyon var ama yani that simple. da okulların son canı çok zor gidiyor be. Küçükken arada bildiği. Ulu ultisiz kesiyor. Kidan vurdu damage'a bak. Bunu ZQ ile kesti. Almayı denediler ultisi de yetmedi ya. Ronaldo geldi. Az da kaçamayacak ki. Açtı mı? Aha. Açtı kaz. Yani patladı. Elder düşmedi ha kaz. Eyvah yaratık geldi kaçın. Bumble geldi kaçın. Perfect. Still dead. For. <mim> as well as well. KT. They're they're circling the drain well and truly. I hope the comms are all about what they're going to do in game number two, and probably being pretty happy that there is going to be no rumble in that game. Yeah. Um, because in this game, Keen kind of took over, and there was nothing that they could do. Yeah. The money printer rumble. It certainly does. Adam resmen parayla dövdü ha. Bu paranın <laughs> nereden alıp parayla dövdü ya adam. <laughs> yani 31 dakika aslında uzun sürdü bence bu maçın yakaladığı snowball'a falan ama biraz da maç sonu bir, bir tık eğlenelim demiş olabilirler. <laughs> Evet, Seren'in ikinci maçındayız. Maçı Cenci kazanmıştı. Bu maçta da KT'de bir oyuncu değişikliği var. Polo oyuna girdi Ghost'un yerine. Ben sezonu daha çok Polo ile oynamalarını bekliyorum ama bakalım sezonu daha böyle şekilde ilerleyecek mi? Nasıl ve Nico banladı KT'yi Roaster. Rise kaldı ya Rise alınması lazım. Oraya Nazir ve Malphite banladı Cenci'yi. Kesinlikle Ryze olması gerekiyordu, KT direkt aldı Ryze'ı. Evet, KT Lost'u Ziggs ve Nautilus ile tamamladı draft'ını. Biraz evet, range de alalım dediler Ziggs'le. You know, Fena da burst'leri yok peak yeah. um, um, bu arada. Pick potansiyeli yüksek bir kompas aslında yeah. bu. Yani Renekton, yeah. Ryze, Ziggs, Nautilus'lar iyi pick yaparlar. Uh, Fakat karşılarında um, ambesa Jungle var. Körmüşleri Because, çok kuvvetli bir şampiyon yeah, var karşılarında. Biraz onu kontrol altında bulur gerekebilir. Standart team fight'larda belki iş yapabilirler ama Körmüş'lerde çok yani evet Renekton falan çok iyidir ama Renekton'un olmadığı taraflardaki küçük çeta savaşlarında biraz problem yaşayabilir Katie Roster. Yani yumurtası var tabi ya. Yani koruma... <laughs> önüne geçip korumaya çalışıyor Kanyon da yetmeyecek gücü. <laughs> Kanyon baktı bunu koruyamayacağım bari Ryzen keseyim dedi kesti. <laughs> Başver money... oh, ne kadarcasın adam bir kez. Ay o, çok iyi duvar to... be. <gülüyor> <gülüyor> Ya, Sion ölüyor. Kayn'i yakalayıp kesmeye çalışıyorlar. konu yetişir mi ona? Yetişti ona. Kayn o kadar fazla yaşadı ki bu arada arada Bdd de kaynayacak galiba. Aa mekan gitti Bdd. Kayn daha yeni öldü ha. O da Polo öldü. Bdd fight dışı. Sion'un kullanılan kazı da kestirdiler. Aa bildi diye Didi, Kulen ha, and we'll be able to do so. It is. It is. Perfect just looking on you. I hope that... not to have a fun time. I hope it was actually Polo's decision and he wasn't just like forced into this, because it's really not looking like a whole lot of fun. Continuing to do so here as well as Polo with the aftershock, but he is just gonna be a polo, polo bit more Giriyor, çarsal olarak kitleniyorlar ve günah keçisi oluyor sonra. Neyse birebir çıktılar en azından pozisyondan. Arkadaşlar spor kulüplerinde bir takım bir sezon zarar eder. Öbürü öbür taraftan kar eder falan. Buradaki asıl yaratılmak istenen şey görünürlüktür abi. Ne kadar fazla yerde ne kadar fazla göründüğündür olay. Bunu aslında bir medya platformu gibi düşünebilirsiniz yani. Ona göre on daha fazla sponsor vesaire çekebilirsiniz. İrfan Can hoş geldin. Also hasn't finished his boots, but they do at least go into his little slot. <laughs> o yüzden zaten bu takımların hani e-spor takımlarının da spor takımlarının da zaten bir sürü branşlarda bazen zarar etmek uğruna para harcaması var. Çünkü global olarak bir taraftarlık bir hayran kitlesi oluşturmaya çalışıyorsun sen. İnsanlar daha çok eğlenmek istiyor. İzlediği şeye para vererek izlediği bir şeye hele daha çok keyif almak istiyor. Daha zevkli bir şey izlemek istiyor. Dostum i̇şte bu eğlence sektörü abi. Senin rakibin... Ya yani sinema falan da senin rakibin. Az girdi içeri. Bu da ejder rel'de kaldı. Ha mesela tutamıyorlar ha. Oğlum mesela jungle çok iyi ya. Abuk subuk zinzaoları falan oynayacağınızda bunları oynayın ya. Eğlence çok para harcana bir sektör. Sinema, film, televizyon, spor, e-spor fark etmez. Bu para harcanan bir hmm. Ve bu paranın bir noktada geri dönüşünü de istiyorsun parayı veren taraflarında. Ama aynı zamanda bunun bir de şöyle etkisi var. Dünyanın kaosu sürüklenmesini de engelleyen şeydir aslında. Çünkü insanların canının sıkılması demek. Bir noktada isyana, kaosa, savaşa gitmesi demek olabilir. Bunun da bir yönü ya bu yönü de var. Eğlencenin bu yönünü de tutmak zorundasın. O yüzden belli noktalarda zarar ederek yapmayı seviyorlar. Mecbursunuz bu dönemi. Yönetmek istiyorsanız. Fakat burada şeyi gözden kaçırıyor bence. Bence bunu sinema sektörü de bu arada kaçırdı. Mesela Marvel Cinematic Universe'da çok güzel bir ime yakalamışlardı. Cıvıttılar, kaçırdılar bunu. Abi yeni jenerasyonu tutman lazım. Yeni jenerasyonu... Şimdi eskiden spor ve sinema, yani futbol maçı ve sinema vardı. Başka bir eğlence yoktu. Şimdi çok şey var abi. Şimdi çok eğlence türü var. Her yere gidebilir insanlar o yüzden. Bu rekabeti işte bunu düşünerek hareket etmediler. Yeni jenerasyonları biz nasıl getiririz bu işe diye düşünemediler. O yüzden gitgide azalıyor. Ha, bunu bak aynı izlenmeler düşerken para aynı kalabilsin diye çeşitli önlemler almaya çalışıyorlar. Mesela NBA'in betting'i getirmesi diye. Adam Silver açıklama yapıyor abi. İzlenmelerimiz %47 düştü diyor. Salary cap artmış o sırada. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir normalde değil mi? Eğlence sektörünün en önemli metriği izlenmedir. Ne kadar fazla insana ulaştırdığındır ürünün. Niye böyle oluyor? Çünkü bettingle falan işte suni bir şekilde para oluşturmaya çalışıyorlar. Önemli olan içeriğine sunduğun şeyi daha kaliteli hale getirmek. Hmm. En yapması gereken bir sürü şey var abi mesela. Molaları kısaltmak olabilir, faul miktar. Ya yani maçın akışını bozmaman lazım. Yani. Gibi gibi bir sürü sektörde bunu futbolda var. işte e-sporda da var aslında yapılacak şeyler. Yani izleyici deneyimini sen yükseltirsen, izleyici daha çok keyif alacağı ve parasının karşılığında daha çok alacağı bir şey verir abi insan. Hiç problem değil. İnsanlar eğlenceye para vermekten hiçbir zaman çekinmezler. Hiçbir zaman hem de. Bak aynı F oyun sektörü de yapmıyorum abi. Dandik dandik oyun çıkartıyorlar. 100 dolara çıkartalım fiyatları diyorlar. Almaz ki millet. Alır oradan 10 dolara Hollow Knight'ını oynar keyifli keyifli takılır. Ve bu arada Hollow Knight'ı süper bir oyun bulduğum <laughs> için söylemiyorum bu arada. İyiyim <laughs> bakması niye garip gelsin ki abi. FIFA denilen oyun bu arada büyük bir para tuzağı, büyük bir skem. Bak ben geçmişte oynuyordum Ultimate Team. Ve çok eğlenerek oynuyordum. 2016'da 17'de falan. Ama <laughs> gitgide öyle bir hale getirdiler ki oyunları. Hem pay to elementi çok arttı. Hem de oyun iş gibi olmaya başladı. FOMO ya. Bu Fear of Missing Out duygusuna. O kadar yüklediler ki oyunları. E, oyun iş gibi olmaya başladı. Ben ne yaptım? Bıraktım abi. Bıraktım. Bir iş ol. Ben eğlenmek için oynamıyorum ki. İş için oynuyorum. <laughs> Deluk geldi. Bu arada Duro 7 level hızlı burst Onun yüzleri de tanklamaya çalışıyordur o. Ahmet de kafayı vurdular. Ay çok çok iyi yakaladılar BDD'yi. Perfect ne yapabilir ki şu an yani? Bir de ayak vurayım diyor Perfect. İyi de vurdu aslında da. Kenya'na kimse temas bile etmiyor bu arada. Ama mesela inanılmaz bir iş yaptı ya maçta. Yani oradan bilmiyorum ki. Ama Kanada refah seviyesi yüksek bir ülke yani. Hep ucuz bir ülkede değil bu arada Kanada. Yani pahalıdır, yüksektir diye düşünüyorum. Ha? yine duvara takıldı. <laughs> <laughs> ölmedi! Ölmedi! Öldü ya, dur o geldi kestim. <laughs> What the heck was that, that was a very weird interaction, never <laughs> you mind, as now, Genji with a man advantage, <laughs> but Canyon's very very low, there's mega inferno bomb as well, they're trying to do the damage here to Ruler, Ruler'ı kesmeye çalışıyorlar, Ruler'ı kestiler, evet, güzel. Abi, Canyon'ı kesiyor herkesin, siz niye bu kadar Ruler'la uğraşıyorsunuz ki? Abi, klasik AD carry'i kesme şeyi bu arada. Kafa AD carry'i kesmeye gidiyor. Damage'ı vuran AD carry olmayabilir. başlıyorlar kafa oraya gidiyor. Bu arada biliyordum. 15 kendine 15'le kriptografi ile kriptografiyle zaten makine öğrenmesi ve yapay zekaydı. Ne yapacağım bir daha şimdi? Yeni bir chat GPT geliştirmeyeceğim mi böyle? Umurumda değilim senin yani. Yenisini yapmak. da aiming. de bütün and uh yeah ya the yeah. um there that is yani gerçekten Gül'ü oynaya kestim mi onu. Ee ölmüyor oğlum Canyon. Gangalı mangalı kesiyor arada. Adam onu da kesti oğlum. Canyon'dan çok uzun süre sonra Canyon gibi bir oyun izliyoruz. Farkında mısınız? Ambe samimiymiş ya Canyon'ın çarı. And that means that perfect is going to need a little bit more but he will be out to get back to the found and keep himself so alive. He's not a humbug yet. All right. Well, ya sen de kesincecik ke bak ke şimdi geç ke ke kesecek yonda. Ah. Ama <laughs> <level. gülüyor> <laughs> bak şu sahne çok acayip bir sahne ya. Ka karşı jungler benim mid laner'ınla topunun ve support'unun yanında kesiyor. Sahneyi eli göremedik abi. You <laughs> know Another kill in this game. If we're going by recency bias, base <laughs> the <last> <laughs> Exactly. There we go, Ox. We've sorted it out. Base level on Phenomenal play in this game. Abi işte bundan diyorum. Farmlayan jungle oynayın diye. Farmlayabiliyor çünkü hanım mesela. <laughs> Neyse. Denizalardan, Pantheonlardan kurtuluruz <laughs> umarım <yunların> yakında. Genji'yi <laughs> yani World series finaline rovanşında çok sinirliymiş. KT'ye. Bu ağır yendiler ya. Baksana suya muya dayılıyorlar yani. Öyle bir sinirlilik. <laughs> Ve GG 2-0 Çok rahat kazandılar özellikle ikinci maçta İlk karşılaşmada biraz daha bir şeyler var gibiydi de Çok sert dövdüler ya